Bir şahsın e, şeyine koyuyorum.
Efendim. Ha tamam tamam tamam. Ne oldu?
Ya
Ruhsatsız silah var, hemen araba alıp geliyorum.
Oğlum ben masum, ben şeyim amına. Ben bunlarla bile alakam yok. Öylesine geçiyorum buradan.
Bir tane testere koydum.
Abi ben öylesine geçiyorum buradan. Sen öyle şey yapamazsın ki.
Şurada bir tane şahıs indi, bir tane şahıs indi.
Nerede?
Şş, alo.
Her kulağına
Ben oğlum buradan öylesine geçiyordum lan.
Ben buradan öylesine geçiyordum.
Ben A F K'ydım. Geldi benim üstüme falan şey yapmaya çalıştı amına.
A F K'ydım. Geldi benim üstüme falan şey yapmaya çalıştı.
Tamam, senin zaten suçun yok.
Böyle rol yapamazsın ki amına.
Çöz bunun kelepçesini, çöz bunun
Böyle rol yapamazsın ki yani.
Ama bak şimdi ben
kelepçesini, olayla alakası yok.
Ama bak şimdi ben bak kanki bir dakika o B- B'den
bak kanki bir dakika o s- B- B'den bir şey yapacağım.
Anlamıyorum. Sen niye bunu giyinmişsin? Arkadaş mısınız siz?
Kanki kıyafet güzel olduğu için.
Biz, biz aynı birlikteniz, aynı kardeşler.
Dost e, çavuşum arkadaşın üstünde testere vardı, o yüzden el koydum.
Tamam kanki bak gel gel ben B bak B'den konuşayım tamam mı? O C'yi konuşayım. Ben buradan geçiyordum diyorum sana. Sen durduk yere benim gelip alamazsın. An Anlamıyorum, durduk yere gelip alamazsın benden
Binin arabaya, binin arabaya.
Sen nasıl rol yapıyorsun ya?
amına. Kanki bak bu rol değil. Sen benim gelip durduk yere alamazsın şeyimi amına.
Arabaya bin, arabaya bin.
Geri veriyor musun kanki şeylerimi?
Adam
Arabaya binsene bak, vuracağım.
Kanki vur, istediğin kadar vur.
Arabaya
Sen benim gelip ben burada duruyordum.
he, istediğin kadar vur bu arada.
Ben sen şu an rol yapmıyorum. Mal gibi dolaşıyorsun ortalıkta amına koyayım.
Hiç görev yapamıyorsun bu arada. Sırf rütbe atlamak için yapıyorsun bunları.
Geri zekalı şu an rol yapmıyorsun amına koyayım.
Sırf rütbe atlamak için.
Seni gideceğim siteye açacağım zaten sana.
binsene dostum. Biniyor
Devlete çıkacağım, devlete çıkacağım P D. Devlete çıkacağım P D.
Oğlum sen
Bekle sen. Bekle sen P D, bekle, bekle, bekle sen, bekle P D.
sen rol yapmıyorsun şu an. Rol yapmıyorsun.
Devlete çıkacağım, devlete çık. Devlete çıkacağım P D. Bekle sen.
Sen şu an rol yapmıyorsun kanki.
Devlete çıkacağım P D, bekle sen.
Rol yapmıyorsun kanki.
Birlikteki tüm araçların mazotu yok, gelemiyorum.
Rol yapmıyorsun kanki. Rol yapmıyorsun. Ben buradan geçiyorum bak. Te- testlerimi vereceksin kanki. Testlerimi vereceksin kanki.
Adamın testeresini verin bak, adam bir şey yapmadı anasını satayım.
Ben arkada A F K'yım.
musunuz?
Şeyde de gözüküyor A F K oldu.
Hiç rol yapamıyorsun baba.
Dostum
Gelip bana şey yapıyorsun.
Hiç rol.
susacak mısınız?
Rol yapamıyorsun. Amına koyayım çocuğu, rol yapamıyorsun daha.
Tamam tamam sen küfür.
Beyler küfür etsenize ne oldu? Sustum.
Geri zekalı ha, yarram gibi rol yapıyorum. Mal, ben orada geçiyorum diyorum sana. Ben orada A F K'yım. İsmimin üstünde A F K oldum gözüküyor, tamam mı? Video kaydım varsa.
Ya at.
Gelip benim testlerimi alamazsın sen geri zekalı. Mal mısın amına koyayım sen?
Geri zekalı mal. Geri zekalısın sen, geri zekalı.
Sen avel misin amına koyayım?
Burada rütbe atlamak. Bir de gelmişsin burada legal yerlere geçmişsin amına koyayım.
Hadi
Aynı yerde
Amına kodumun
kapatsın.
misiniz öyle?
Geri zekalı.
P D'si sen.
Aynı yerde misiniz?
Memur Bey, bu memur bey bu P D bu memur bey bu memur var ya bu bak buradaki bana ana bacı sövdü.
Geçin içeri tedavi olun. Ee,
Ana bacı sövdü, ana bacı sövdü.
kanıtın varsa şikayet açarsın, devlete çıkarsın. Yürüyün içeri tedavi olun. Tedavi olun hadi.
Var bu arada, var bu arada bak haksız yere bizim elimiz elimizdeki eşyaları
Geçin tedavi olun, kaçmaya çalışanı vururum
Abi
aldı.
direkt. Geç içeri.
bak abi size diyorum ki bak ben orada A F K'yım amına koyayım.
Tamam, tedavi olun, ben ilgileneceğim sizle.
A F K'yım diyorum size.
Tedavi olun, konuşacağız.
Gelip benim testlerimi alıyor diyorum amına koyayım.
Tedavi olun, konuş.
Şu an ben rol yapmıyorum burada amına koyayım.
Dostum, tedavi ol, konuş. Tedavi ol, konuşacağız.
Sen kimin parasını istiyorsun?
Tedavi. Vur şunu. Yürü içeri tedavi ol.
Amına koyduğumun yerinde hala rol yapmaya çalışıyorsunuz. Yarram gibi rol yapıyorsun amına koyayım ya.
Buna
Lan nasıl şey kesiyorsun amına kodumun evladı?
Çavuş bu var ya bu memur var ya ana bacı sövüyor, Allah sövüyor lan M D K atıyor amına koyayım.
Amına kodum yerinde şey yapamazsın ya.
Gelmiş burada
Bir de yirmi beş K
kanıtın varsa
bana ceza kesiyor bak.
ceza kesiyor amına koyayım. Hayırdır oğlum, sen mal mısın amına koyayım
kanıt keser.
Yaptığınız rol mü lan bu?
Betani?
Yaptığınız rol mü bu?
Rol değil oğlum bu, siz salak mısınız
Yaptığınız rol mü bu?
Adam içeride.
amına koyayım?
Yaptığınız rol mü çavuş?
Bak yine kes, sen salak mısın orospu evladı?
<laughs> Bir defa daha
Bir tane daha kesin.
Ya senin ananı.
kes, bir defa daha kes.
Aa.
Bir defa.
Kes kanki, göreyim kes.
Sen küfür
Kes bu arada
Bekle kes.
ettiğin
kes.
Sıkılamıyorum.
için kestik. Ben de buna kestim.
Neredesiniz siz ya?
Sus sen mi?
Sen buna bir defa daha kes.
Kes bakayım amına koyayım. Tamam bekle anan.
Kes.